Bilim adamlarına sesleniyorum. Yalvarıyorum şu gurun aşısını bulun. Kurtarın bu insanlığı. Kurban ordu. Bakın okulları tatil ettiniz. Çocuklar üstümüze kaldı. Aşama kadar istekleri bitmiyor. Mutfaktan çıkamıyorum. Kuley zavray gibi yiyeyim. Ellerimde bez abire cam sil. Mutfak sil her yeri kafayı yedim yedim yedim. Kadir'den beter oldum yemin ederim ya. Ha kaldı üstüme kahvehaneleri kapattınız. Adam aşama kadar evde beni kahveci zannediyor. Karı diyor iki çay getir arkadaşa da. Ay dedim asıl sen kafayı mı yedin? Nerede arkadaş? Aşama kadar ganyan bayi izliyorum ben bu evde. Anne diyor bir çizgi film aç. Bir diyor anne bilmem ne programı var. Ay kafayı sıyıracağım. Bilim adamları yardım et. Ne olur kurun açısını bu.